Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri Hizmetler Kanunu'nun otuz beşinci maddesinde yeniden bir düzenlemeye giderek iç tehditleri kime danışarak, kimden akıl alarak ve kiminle konuşarak kaldırdın? Türkiye sorunlarından kurtulmuş mudur ki bu otuz beşinci madde değiştirilmektedir? Başbakan ve hükümeti ne yapmaya çalışmaktadır? Bugünkü Türkiye manzarası öz ve özet olarak şunlardan ibarettir. Milli varlığımız ve birliğimiz dinamitlenmektedir. Lozan delinmekte, Sevr horlatılmaktadır. Türkiye dağıtılmak istenmektedir. Kardeş kavgası körüklenmektedir. Üniter yapı, milli devlet ve vatanın bölünmezliği tartışılmaktadır. Bunların müsebbibi de Başbakan ve hükümetidir. A K P ülkemizin her alanındaki yangınların kundakçısıdır. İlkesiz, bilgisiz ve kimliksiz iktidar zihniyeti tutuşturduğu alevlere körükle gitmektedir. Yangın Kerkük'tedir. Tuz Hurmatu'dadır. Tüm Türkmen elindedir. Yangın Doğu Türkistan'dadır. Yangın şehit ocağındadır. Yangın sokaklardadır. Yangın okullardadır. Yangın tezgahlarda, tarlalarda ve yaylalardadır. Yangın bağlardadır, bahçelerdedir, köylerdedir. Yangın çiftçilerimizin hanelerindedir. Yangın pazarlarda, atölyelerde, fabrikalardadır. Yangın mutfaktadır. Yangın huzur ve esenliğimize kadar ulaşmıştır. Yangın milli değerlerimize kadar yanaşmıştır. Yangın Cumhuriyet'in birikimlerine dayanmıştır. Başbakan Erdoğan, Türk bayrağını kaldıralım diyen yabancı ayranı köksüzleri akil yapmıştır. Bozgunu zafer diye sunmuştur. Nahoşlukları normalleşme diye yutturmuştur. Milli ve manevi değerleri istismarda sinir ve sabırları germiştir. Türk milletini otuz altıya taksim etmiş, Türklüğü etnik seviyeye indirmiştir. Milliyetçiliği ayaklar altına almış, milli kimliğimizi aşındırmıştır.
Çanakkale'de savaştıklarımız bu kadar hasar vermemiştir. İzmir'de denize döktüklerimiz bu kadar bayağılaşmamış, bu kadar alçalmamışlardır. Sizler bunlara müstahak değilsiniz. Ve en önemlisi yurdumuz, yuvamız ve yarınlarımız sahipsiz değildir. Bu vahim tablonun farkına varmış milliyetçilerin müdahale vakti yaklaşmaktadır. Türkmenlerin ve Yörüklerin inisiyatif almalarının zamanı gelmektedir. İnanıyorum ki er ya da geç seçim vakti gelip çattığında başbakan ve zihniyeti kaçacak delik, sığınacak ülke arayacaktır.